Eğer dediğimi yaparsan beş yüz T L senin. Yerdeki elli kiloyu tek elle kaldırabilirsen sana beş yüz T L veriyorum.
Harbi mi ya?
Evet, şurada. Tamam bırak, sağlık olsun.
Yok abi.
yirmi tane daha vurursan beş yüz T L. Bak ağırlıklara hiç de bakmadık ya. Al. Ko- ko- kolay oldu. Bırak. Bırak, bırak, bırak. on tane kaldırırsan beş yüz T L senin. sekiz maalesef kaybettin. Kaçtasın? elli sekiz. iki tane daha çek. on tane daha çekersen beş yüz T L senin. Bir tane daha.
Hadi gel.
Hayırlı olsun.